Görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağı kısma indiğimiz zaman link bölümüne sizler dilerseniz Instagram kullanıcı adınızı yazabilir. Bu şekilde dilerseniz Instagram kullanıcı adınızı yazabilir veya dilerseniz bu şekilde Instagram profil bağlantı linkinizi buraya girebilirsiniz. Bağlantı linkimizi de girdikten sonra tutarı da 500 olarak girdiğimiz zaman bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 500 takipçi toplamda 8 TL 53 kuruşa denk geliyor. Miktarı da bu şekilde girdikten sonra siparişi ver diyerek bu site içerisinden bu şekilde sipariş oluşturmuş oluyoruz. Siparişi de oluşturduğumuz zaman zaten böyle bir yeşil panel bizleri karşılayacaktır. Bizler buradan servis adını, bağlantısını, miktarını, ücretini ve kalan bakiyemizi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Instagram hesabınıza giriş yaparak buradan göndermiş olduğunuz takipçilere göz atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş olduğumuz sipariş başladı ve şu anda da yaklaşık 79 adet takipçinin gönderildiğini bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde de oluşturmuş olduğumuz servis tamamlanmış olacak.